iki bin iki yılında on yedi virgül dört milyar metreküp olan doğalgaz tüketimimiz iki bin yirmi dört yılında elli üç virgül iki milyar metreküpe çıktı. iki bin yirmi beş yılı için tahminimiz elli dokuz buçuk milyar metreküp. Sadece bu yılın ilk sekiz ayında enerji ithalatı için yirmi altı milyar dolar ödedik. Bu faturayı düşürebilmek için yoğun çaba içindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük doğalgaz keşfini toplam yedi yüz seksen beş milyar metreküple beş yıl önce Karadeniz'de gerçekleştirdik. Sakarya gaz sahasından çıkartılan doğalgazı üç yıldan daha kısa bir sürede Filyos kara işleme tesisine taşıyarak milletin hizmetine verdik. Halihazırda dört milyon hanenin ihtiyacını buradan karşılıyoruz. iki bin yirmi altı yılında bu rakam sekiz milyon haneye, iki bin yirmi sekiz yılında ise on altı milyon haneye çıkacak. Petrolde ise günlük tüketimimiz bir milyon varil civarında. Bunun yüz altmış bin varilini kendi kaynaklarımızdan temin ediyoruz. Her ne kadar Karadeniz gazı ve Gabar'daki petrol keşiflerimizde ciddi bir atılım yapsak da önümüzdeki görünen tablo halen kat etmemiz gereken mesafe var. Bu mesafeyi bir an evvel kapatmak için filomuzu genişlettik, sismik arama ve sondaj faaliyetlerine hız verdik. Şu anda dört aktif sondaj ve iki sismik arama gemisiyle bu alanda dünyada beşinci sıradayız. Yeni gemilerimizin de envantere girmesiyle dördüncü sıraya yükseleceğiz. Diğer tüm alanlarda olduğu gibi enerjide de tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşana kadar durmadan, dinlenmeden koşturacağız.